Zamanı yenecek olan da yine inançtır Aktimur. O günlerde Türk ordusu yalnız savaşmadı. Balıkesir'den, Karacahisar'dan, Bilecik'ten gönüllüler geldi. Her gelen bu kuşatmanın yalnız bir şehir için değil, bir milletin geleceği için olduğunu biliyordu. Ve halkın dayanışı tarihe geçti. Kadınlar erzak taşıdı, çocuklar ok uçları yaptılar, dervişler dua zinciri kurdu. Bursa kuşatması bir savaş değil, bir inanç meydanıydı artık. bin üç yüz yirmi altının ilk aylarında surların üzerinden beyaz bezler sarkmaya başladı. Bu, Bizans'ın müzakere isteğiydi. Orhan'ın çadırına bir elçi geldi. Komutanımız teslim olmak ister ama şehir halkı yağmadan korkuyor, dedi. Orhan ayağa kalktı. Bizim savaşımız taşla değil, zulümledir, dedi.